Hayat bazen en uzağa
en çok istediğini
koyup bırakıyor.
Hani bir gün bitecek.
Diye avutuyorum kendimi.
Ama ertesi gün tekrar
her şey yeniden başlıyor.
Her ne kadar unutmaya
çabalasam da
çok küçük bir an yetiyor seni bana hatırlatmaya.
ya da bir hatıra
Ben unutmak istedikçe
daha çok hatırlıyorum.
Söyleniyor söyleniyor, susuyoruz. Sustukça da Ama şunun farkındayım.
daha büyüyor içimde.
Gitmek kolay değil, kalmaksa imkansız. O yüzden sana veda edemiyorum ama kavuşacak gibi de değiliz.
İnsan ne kadar unutmaya çalışırsa çalışsın, geçmişini asla unutamaz. Bu izleri öyle kolay kolay silemez. Geçmişinden utanmamalı, korkmamalı. Hiçbir şeyi hatırlamamak istersin. Pişmanlıklarını, üzüntülerini. Çünkü ne kadar bağlı olsan da, ne kadar çok sevsen de yoluna devam etmek zorundasın.